Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi iki tane market alışverişim var.
Evet.
Bir tanesi A101, bir tanesi Şok. Şimdi hepsini sizlere göstereceğim aldıklarımı. Şöyle bir tane A101'den Öncü'nün 4 kilo 300 gram salçasını aldım. Biz çok kullanıyoruz yemeklere. Bir tane bu. Ondan sonra bir tane Seyidoğlu'nun pekmezi var. Çok güzel. Ben çok memnunum bundan. Evet, ondan sonra bir tane Torku'nun petibör bisküvisi, tatlıları yapmak için bisküvi tatlısı. Ya da böyle tatlıların altına rondodan çekip yapıyorum. Bir tane Çaykur'un çayını aldım şöyle. Tiryaki çayı. Bir tane Toprağı Hoşbeş.
Evet arkadaşlar, bu benim en sevdiğim hoşbeş.
Bir tane Çokomel aldım.
Onu da seviyorum, Çokomeli.
Böyle pıt pıt aldım.
Aa, pıt, pıt nasıl bir şey bu?
Jelibon gibi.
Aa, onu da seviyorum ben.
Onu da seviyor. Ondan sonra yemek yapacağız. Annem yapacak. Dolma, nane, dereotu, maydanoz aldım arkadaşlar.
Oho.
Ondan sonra şöyle hafta sonu pazar yapacağım için yumurtamaz. Altılı aldım yumurta. Bir tane çocuklara şöyle meyve suyu aldım altılı.
Juice.
Biraz
Juice yazıyor.
Juice markasının şeftalisini altılı.
Juice Market. Juice. Juice. Juice.
Bir tane de şöyle sarı kızın limonlu sodasını aldım. Biz tüketiyoruz. Bir tane de şu bulaşık, normal elde yıkadığımız bulaşıkların altına şöyle şey aldım. Bulaşık altlığı. Su çok birikiyor. Onu çeksin diye aldım. Bundan.
Evet.
Şunun altına koyacağız.
Çok güzel.
Ondan sonra bir tane popcorn aldım. Ben evde de patlatıyorum ama bazen canları istiyor. Böyle hazır. Bundan aldım.
Ben hazırı çok seviyorum.
Bir tane ekmek aldım.
Evet. İki tane yani.
İki tane. Eticin aldım.
Aa, ben de de seviyorum.
Eticini çok seviyor. Bir tane kremalı tavuk Knorr'un çorbasını aldım. Şöyle 5 tane çokomik aldım. Seviyoruz, öyle atıştıralım. Domatesin içine girmiş arkadaşlar. Bir tane toprağa mayonez al.
Mayonez.
Normalde ben bunu kullanmıyorum. Kalveni falan alıyorum ama idareten aldım şimdi. Bitmiş.
İdare etsek artık.
Biraz domates aldım şöyle. Bunu da koyayım kahvaltılık. Domates. Bir de arkadaşlar Mistral'in
Ahra Ruffles almış bir de gördüm.
o öbür market alışverişinde bir tane de Mistral'in havlu peçetesini aldım.
A101'de kaç para harcadım? Şimdi çantamı nereye koydum hatırlamıyorum. A101'de 175 lira tuttu bu aldıklarım arkadaşlar.
Oh my god.
Şimdi şoktan aldıklarımı gösteriyorum. Bir tane biliyorsunuz Dankik'in lokmalık.
Evet.
Ben bunu çok seviyorum. Ondan aldım.
Ben onu hiç tatmadım aslında.
Bir tane Mis'in ürünlerini biz çok seviyoruz. Mis ayran aldım.
Ben de Misaylan'ı seviyorum.
Bir tane de şöyle Mis yoğurt aldım.
Yoğurt.
3 kiloluk. Biz sürekli bundan alıyoruz. Çok seviyoruz. Şimdi hepsi bir de daha var gerçi.
Ben de seviyorum.
25 liralık alışverişe geçen gün de almıştım hatırlarsınız. Signal diş macunu. İkiliymiş bu. Bundan aldım. 10 liraya geldi bu. Ondan sonra Ruffles aldım.
Ben o çok seviyorum arkadaşlar.
Çocuklar seviyor. Streç film aldım Sera'nın.
Bazıları bizim sevdiğimiz şeyler yorumlar yazabilirsiniz.
Evet, Şok'tan sandviç ekmeği Toprak Bey'e.
Yani ben yiyorum. Yani ben yiyorum.
Evet. Bir de Kızılay'ın sade sodasını aldım. Tüketiyoruz biz. Ve
Evet. Sonra
şöyle ekmeklik 10 liraya düşmüş arkadaşlar.
Aa!
Bundan aldım. Bu çok, şimdi yağdanlıkların altına koyacağım bunu. Bir tane şöyle tava aldım. Bu da 19.95'miş.
Küçük bir tava. Küçük bir tava almış.
Küçük bir tava. Kaç santimmiş? 16. Sahan diye geçiyor. Mavi vardı. Ben morunu aldım.
Neye koyabiliriz? Ne?
Çorbaları ısıtmak için. Bir de şöyle sosluk tava aldım.
He. Aa, ne güzel.
Böyle niye oluyor ya? Böyle salça kavurmak için falan mesela. Bundan aldım.
Sen salçası.
Bir de dondurma kaşığım yoktu. <laughs> Dondurma kaşığı aldım bir de. Böyle.
Dondurma yeriz.
Bu kadar arkadaşlar. Bu aldıklarım da şunun ayrı geçtim. Bunlar 47 lira tuttu. Diğer mis yoğurt işte vesaire diğer poşette 56 lira tuttu. Bu kadar şimdilik arkadaşlar. Bunları aldım. Şimdi yemek yapacağız.
Görüşürüz.